NUH Kaya ile Tarih Dersleri adı kanalıma hoş geldiniz tekrar çocuklar. E, bugünkü konumuzda geçen haftaki hatırlayacaksınız konuları birleştirdiğimizi söylemiştik. Dört konuyu birleştirmiştik. Osmanlı-Bizans ilişkileri, Balkan fetihleri, Türk siyasi birliğini sağlama faaliyetleri, Türk devletlerinin liderlik mücadelesini birleştirmiştik. Geçen haftaki birinci konumuzdu, birinci videomuzdu. Bugünkü ikinci video ve bugünkü videoyla da değerli arkadaşlar bu konuları bitirmiş oluyoruz. Şimdi geçen hafta işlemiş olduğumuz konuyla ilgili şöyle bir tekrar e, sorularımız var. E, birlikte bir çözelim. SIRPSINDIĞI Savaşı Bizans ile yapılmıştır. SIRPSINDIĞI Savaşı Bizans ile değil arkadaşlar, Haçlılarla yapılmıştı, hatırlayacaksınız. E, Birinci Murat Germiyanoğullarından Emet, Simav, Tavşanlı topraklarını çeyiz yolu ile Osmanlı'ya katmaya çalışmıştır. Evet değerli arkadaşlar, bu biliyorsunuz birinci Beyazıt ile, yani oğlu ile evlendirmişti Germiyanoğlu Yakup Bey'in kızını. Birinci Murat döneminde divanda kazaskerlik birimi kurulmuştur. Evet hatırlayacağız, Rumeli Kazaskerliği'ydi hatta ve divanda dört kişi olmuştu. Padişah, vezir, kazasker ve defterdar. Dört kişi artık divandaydı Birinci Murat döneminde. Birinci Beyazıt döneminde İstanbul'un fethi için Rumeli Hisarı yapıldı. Rumeli Hisarı değil arkadaşlar. Rumeli Hisarı'nı Fatih Sultan Mehmet yaptırmıştır. Boğaz Kesen diye geçer. Bu dönemde yapılan hisar Anadolu Hisarı'dır. Ee, Güzelce Hisar diye de ifade edilir arkadaşlar. Birinci Beyazıt döneminde Haçlılar ile yapılan tek savaş Niğbolu Savaşı'dır. Evet, İstanbul'un kuşatılması sırasında meydana gelmişti, hatırlayacaksınız. Bu savaş sonrasında e, biliyorsunuz İslam dünyasında Osmanlı Devleti'nin saygınlığı artacaktır. Hatta Abbasi halifesinden Sultan e, İklim Rum unvanını ne yapacaktı? Alacaktı Yıldırım Beyazıt. Timur'dan kaçan Karakoyunlu hükümdarı Kara Yusuf ve Celayir hükümdarı Ahmet'in bir, e, Ahmet birinci Beyazıt'a sığındı. Evet değerli arkadaşlar, birinci Beyazıt'a sığınıp ardından ne yapmak istemişti? Hatırlarsanız e, Timur'a karşı Yıldırım Beyazıt'ı dolduruşa getirip kışkırtmışlardı. Timur Ankara Savaşı öncesinde Sivas'ı yağmaladı. Evet, Sivas'ı yağmalıyor arkadaşlar. Bu da bir savaş sebebi sayılmıştı. Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret dönemi başladı. Evet değerli arkadaşlar, Fetret dönemi başlıyor. E, Mehmet, İsa, Musa ve Süleyman Çelebiler arasında arkadaşlar Fetret dönemi yaşanacak on bir yıl. E, ve bu savaşta e, Mehmet Çelebi kazanacak. İşte şimdi onu görelim arkadaşlar. Evet, Fetret dönemi bin dört yüz iki ve bin dört yüz on üç yıllar arasında meydana gelecektir. bin dört yüz ikide değerli arkadaşlar biliyorsunuz Yıldırım Beyazıt Ankara Savaşı'nda e, Timur'u yenilince esir düşecek ve ardından bir müddet sonra vefat edecektir.
Ee, daha sonra ise kıymetli arkadaşlar e, Mehmet Amasya'da, Musa Bursa'da, İsa Balıkesir'de ve Süleyman Çelebi de arkadaşlar ne yapacaktır? Edirne'de e, kendi bulundukları bölgelerde, şehzadelik yaptığı yerlerde arkadaşlar bağımsızlıklarını ilan edecekler. Ve bu mücadelelerde e, tabii ki en son mücadeleyi değerli arkadaşlarım Mehmet Çelebi kazanacak ve bin dört yüz on üç yılında tahta geçecek arkadaşlar. Ve Fetret dönemi artık Mehmet Çelebi'nin tahta çıkmasıyla ne yapacaktır? E, sona erecektir. Osmanlı Devleti bu dönemde dağılma tehlikesi atlatmıştır kıymetli arkadaşlar. Merkezi otorite doğal olarak sarsılacaktır. Ama enteresandır. Balkanlarda arkadaşlar toprak kaybı yaşamamıştır. Tek kaybedilen bir toprak var. O da Selanik'ti. Onun dışında değerli arkadaşlar herhangi bir şekilde toprak kaybı yaşanmamıştır. Bunun birçok sebebi var tabii ki. Osmanlı Devleti'nin yönetiminin halkın benimsemesi, hoşgörülü yönetimi, e, tımar sisteminin mükemmel bir şekilde uygulanması. Yine Balkanlarda yani Avrupa'da meydana gelen o yüzyıl savaşlarından dolayı Balkanlarda siyasi birliğin olmaması etken nedenlerdendir değerli arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti Balkanlarda neden toprak kaybetmiyor? Bir, demin kısmen ifade ettik. Adaletli vergi dağılımı arkadaşlar. Tımar sisteminin bölgede mükemmel bir şekilde uygulanması. Tımar sisteminin ne olduğunu değerli arkadaşlar bir müddet sonra sizlere ayrıntılı bir şekilde açıklayacağız. Basit ifadeyle şöyle demiş olayım. Fethedilen toprakların değerli arkadaşlar yararlılık gösteren devlet memurlarına, askerler olabilir bunlar, asker olmayan memurlar olabilir. Bunlara verilerek o bölgeden e, elde ettikleri gelirlerle asker yetiştirmeleri ve ihtiyaçlarını kıymetli arkadaşlarım o bölgeden elde ettikleri vergilerle karşılamaları. İşte bu sisteme biz tımar sistemi diyoruz değerli arkadaşlar. Halka tanınan din ve dil özgürlüğü. Buna biz e, hoşgörü politikası, istimalet demiştik, hatırlayacaksınız. Osmanlı Devleti'nin takip etmiş olduğu politika, istimalet politikası, Osmanlı Devleti'nin sağladığı güvenlik sistemi değerli arkadaşlar. Halka yani en ücra köy dahi olmuş olsa orada tımarlı sipahiler olduğu için o bölgede arkadaşlar güvenlik ne yapılmıştır? Devlet tarafından sağlanmıştır. Yine Avrupa'da meydana gelen yüzyıl savaşları değerli arkadaşlar bunda etkili olacak. Demin söylemiştim. Burada da söylemeyi de yine e, tekrar etmiş olalım. E, Balkanlardaki siyasi birliğin olmaması da bir etken nedendir. Evet, şimdi tahtı kim çıktı? Birinci Mehmet Çelebi çıktı. bin dört yüz on üç ve bin dört yüz yirmi bir yıllar arasında arkadaşlar ne yapacaktır? Tahta hakim olacaktır. Bu dönemde siyasi faaliyetlere bir bakalım. Biliyorsunuz devletin kıymetli arkadaşlar ikinci kurucusu olarak ifade edilecektir. Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar bir daha devlet toparlamıştır. Birinci kurucusu biliyorsunuz Osman Bey'dir. İkinci kurucu olarak da birinci Mehmet geçecektir arkadaşlar. Hemen ilk iş olarak Anadolu siyasi birliğini ne yapacaktır? Sağlamaya çalışacaktır. Ve hatırlayacaksınız Anadolu siyasi birliğini sağlamaya Osmanlı Devleti'nde ilk başlayan arkadaşlar Orhan Bey'di. Karasioğulları topraklarını ele geçirilmesiyle bunu gerçekleştirmeye çalışmıştı. Yıldırım Beyazıt döneminde de sağlanmıştı, hatırlayacaksınız. Ve o beylikler içerisinde Karasioğulları, Eretna ve Kadı Burhanettin beylikleri, bakınız şu beylikler Eretna, Kadı Burhanettin ve Karasioğulları Beyliği Osmanlı Devleti'ne katıldığı halde bir daha da ayrılmamıştı. Hatırlıyorsunuzdur bunları. Ee, daha sonra ise beylikler tekrar kuruluyor ve birinci Mehmet arkadaşlar Anadolu siyasi birliğini sağlamaya çalışıyor. İşte bu dönemde ilk ele geçirilen beyliği sizlere sorabilirler. Saruhanoğulları Beyliği'ni unutmayın arkadaşlar. İşte Manisa merkezli kurulan Saruhanoğulları Beyliği Osmanlı Devleti'ne Ankara Savaşı'ndan sonra katılan ilk beyliktir. Unutmuyoruz bunu. Ardından Menteşeoğulları Osmanlı Devleti'ne katılmıştı. Menteşeoğulları'nın şöyle bir eski bilgisini bir hatırlayalım. Denizcilikle uğraşmıştı, hatırlıyorsunuz bu bölgede. Ve e, Rodos'a akınlar düzenlemişti. Kıbrıs'a akınlar düzenlemişti. Aynı zamanda e, ikinci beylikler içerisinde Anadolu'da denizcilikle uğraşan ilk beylikti değerli arkadaşlar. Ve yine Karamanoğulları üzerine de ne yapılacaktır? Akınlar düzenlenecek. Yani anlayacağınız Saruhanoğulları ve Menteşeoğulları'nın ele geçirmesiyle Anadolu siyasi birliğini sağlama ile ilgili çalışmalar başlamıştır arkadaşlar. Evet, Mustafa Çelebi olayı meydana geliyor bu dönemde. Biliyorsunuz Mustafa Çelebi değerli arkadaşlar Yıldırım Bayezid'in en küçük oğullarından birisidir. Bunu da kendisi ne yapacaktır? Yanında e, götürecektir. E, Timur değerli arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt ölünce e, Şehzade Mustafa da serbest bırakarak e, tabii ki taht kavgasında bulunacaktır. Ve e, taht kavgasında bulunarak değerli arkadaşlar yani e, Mehmet'e karşı, abisine karşı ayaklanacak ve bir müddet sonra Bizans'a ne yapıyor? Sığınıyor tabiri caizse yardım istemek için kıymetli arkadaşlar Rumeli'ye geçecektir. Ve daha sonra tekrar bir daha e, Mehmet Çelebi, yani Bizans'tan almış olduğu orduyla Mehmet Çelebi'nin üzerine gidecektir. Ve e, Mustafa Çelebi arkadaşlar e, Bizans'tan aldığı yardımlarla e, Mehmet Çelebi'ye karşı herhangi bir üstünlük sağlayamayacak ve e, yenilecektir kıymetli arkadaşlar. Ve e, bu tarihte e, Mustafa Çelebi olayını Düzmece Mustafa olarak da ifade ederler. Bilginiz olsun. Yani bu Bizans'ın e, ortaya atmış olduğu Mustafa Çelebi, yani taht kavgasına karışarak merkezi otoritenin sarsılması, Osmanlı Devleti'nin parçalanmasını isteyen Bizans tarafından ortaya atılan bir Mehmet Çelebi diye de ifade edilir değerli arkadaşlar. Evet, e, bir diğer gelişme ise bin dört yüz on dokuzda Şeyh Bedrettin isyanı meydana geliyor değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz Çelebi Mehmet Şeyh Bedrettin'i kıymetli arkadaşlar ne yapacaktır? E, görevden alacaktır. Kendisi kazaskerdir. Bu görevden alınmayı kabul edemeyince e, müritleriyle birlikte değerli arkadaşlar ayaklanacaktır. Bunlardan e, ön plana çıkan müritlerinden arkadaşlar İzmir ve Manisa dolaylarında e, Torlak Kemal ve Börklüce Mustafa var arkadaşlar. Bunlar bin dört yüz on dokuzda ne yapıyor? Ayaklanıyor. Sen misin ayaklanan? Daha sonra bunlar yakalanıyor. Ardından Şeyh Bedrettin de arkadaşlar Edirne Serez'de yakalanarak idam edilecektir değerli arkadaşlar. Serez bakınız. Şurası Serez toprağı. Burada yakalanarak arkadaşlar idam edilecek. E, kendisinin değerli arkadaşlar Varidat adlı bir eseri vardır. Bunu da e, söylemeden geçmeyeceğiz. Osmanlı Devleti'nde dini ve sosyal içerikli ilk ayaklanmadır Şeyh Bedrettin ayaklanması. Bunu daha önceden Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki bir isyanla benzeştirebiliriz değerli arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nde de dini, sosyal içerikli bir ayaklanma vardı. Bu ayaklanmanın adını hatırlayabiliyor musunuz? Bilmiyorum. Ee, ayaklanmanın adını söylemiş olayım değerli arkadaşlar sizlere. Ayaklanma Baba İler ayaklanması, Baba İshak ayaklanmasıydı hatırlarsanız değerli arkadaşlarım. Yani şeyden e, Kösada Savaşı'ndan üç yıl önce yani bin üç yüz bin iki yüz kırk yılında meydana gelmişti o ayaklanma. İşte değerli arkadaşlar o ayaklanmadan sonra da Osmanlı Devleti'ndeki ilk ayaklanmayı, dini sosyal içerikli ayaklanmayı sorarlarsa Şeyh Bedrettin diyebilirsiniz. Bu iki isyanı birleştirerek güzel bir soru da sorulabilir. Şeyh Bedrettin ve Baba İshak ayaklanmasının özelliği, ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir denilebilir. Kendi dönemlerinde dini ve sosyal içerikli ilk ayaklanmalar olması, merkezi otoriteyi sarsması diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ee, Venedikliler ile Osmanlı Devleti bu dönemde ilk defa kıymetli arkadaşlar denizlerde ne yapacaktır? Mücadele yaşayacaktır. Nerede? Çanakkale'nin arkadaşlar Lapseki, bakınız şurası. Lapseki önlerinde yapılan savaşta Osmanlı Devleti'nin başında Çalı Bey var arkadaşlar. Ve Çalı Bey maalesef burada çok fazla biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin denizlerde tecrübesi yoktur. Tecrübesi olmadığından dolayı Çalı Bey ve e, ekibi kıymetli arkadaşlar bu savaşta yenilecektir. Çalı Bey de şehit düşecektir. Osmanlı Devleti'nin denizlerde almış olduğu ilk yenilgi olarak tarihte yerini alacaktır arkadaşlar. Bu da tabii ki e, Osmanlı Devleti'nin bu yolda daha çok adım atması gerektiğini ne yapacaktır? Gözler önüne serecektir değerli arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi ikinci Murat dönemine bir bakalım. bin dört yüz yirmi bir ve bin dört yüz elli bir yıllar arasında meydana gelen gelişmeler değerli arkadaşlar.
Ee, Balkanlardaki siyasi gelişmelere bir bakalım. Ee, Selanik ele geçirilecektir kıymetli arkadaşlar. Ardından Eflak yeniden hakimiyet altına alınacaktır e, ikinci Murat döneminde. Daha sonra ise Sırbistan vergiyi vermeyince Sırbistan üzerine sefere çıkacak Osmanlı Devleti ve Sırbistan'ı vergiye tekrar bağlayacaktır. Hızını alamayan Osmanlı buradan arkadaşlar nereye? Belgrad'a sefer düzenleyecektir. Belgrad'ı kuşatacak ancak alamayacaktır. Bir müddet sonra bu kuşatmadan arkadaşlar Haçlılar rahatsız olacaktır ve harekete geçecektir. Kimin liderliğinde? Macarların liderliğinde arkadaşlar. Macarların liderliğinde harekete geçen Haçlılar Morova denilen yerde, bakınız Morova denilen yerde, Sofya'nın hemen yakınında değerli arkadaşlar, Morova denilen yerde dere kenarında kıymetli arkadaşlar, Morova Nehri'nin kenarında yapılan savaşta Osmanlı Devleti ne yapıyor? Kaybediyor arkadaşlar. Bu kaybetme neticesinde e, ikinci. Murat diyecektir ki ben şunlarla bir antlaşma yapayım. Hiç değilse batıdan gelecek tehlikeleri şöyle bir önleyeyim diyecektir arkadaşlar. Ve anlaşma teklifini e, Macar liderliğindeki Haçlılar kabul edecek ve antlaşma değerli arkadaşlar Edirne Segedin Antlaşması'dır. Burada kaybettiğimiz savaş ise bizim Morova Savaşı'dır değerli arkadaşlar. Kitaplarda bunlar geçmez. Sizlere bu ekstradan bir bilgi olmuş olsun. bin dört yüz kırk dört yılında Morova Savaşı'nda Osmanlı Devleti kaybediyor. E, ve Edirne Segedin Antlaşması bu savaş sonrasında e, Edirne Segedin Antlaşması bu savaş sonrasında evet imzalanıyor değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle bir anlaşmaya bir bakalım. Edirne Segedin Antlaşması'nda değerli arkadaşlar maddeler olarak bir, Osmanlı Sırplardan aldığı toprakları geri veriyor. Her iki tarafta Tuna Nehri, bakınız şu Tuna Nehri değerli arkadaşlar. Tuna Nehri burası. Tuna Nehri'ni geçmeyecek, yani anlayacağınız Tuna Nehri sınır sayılmıştır. Anlaşma on yıl sürecek değerli arkadaşlar. Bakınız anlaşma on yıl sürecek. Yani on yıl boyunca her iki tarafta birbirine saldırmayacak. Osmanlı Devleti de on yıl boyunca batıdan gelecek saldırıları ne yapmış oluyor? Engellemiş oluyor. Önemi ise Osmanlı Devleti'nin tarihinde değerli arkadaşlar batıda imzalamış olduğu ilk antlaşmadır bu. Anlaştık mı? Balkanlarda imzalamış olduğu, batıda imzalamış olduğu ilk anlaşma Edirne Segedin Antlaşması'dır. İlk kez Balkanlarda sınır çizilmiştir. Sınırımız neredir? Tuna Nehri'dir. Tamam mı? Ve anlaşmanın sonrasında neler meydana geliyor? Şimdi ikinci Murat artık antlaşmayı yaptık. Ben dedi yoruldum dedi. Dinleneyim kardeşim. Ne yapıyorum? Ben yerime oğlumu bırakıyorum. on iki yaşında oğlum, genç Serdar, vahşi bir erkek. Mehmet'i bırakıyorum dedi. Tabii ki Manisa'yı dinlenmeye çekildi. Ardından tahta geçen birinci Mehmet e, tabii ki daha gençtir, e, toydur. E, Ve bunun tahta çıktığını gören Macarlar arkadaşlar, Haçlılar ne yapacaktır? Hemen harekete geçecek. Çünkü tahta genç bir hükümdarın olduğunu duyunca biz diyecektir kardeşim e, bunları çıtır çıtır yeriz. Daha mürekkep kurumamıştır. Edirne Segedin Anlaşması'nın mürekkebi kurumamıştır değerli arkadaşlar. Hemen Osmanlı Devleti'ne ne yapacaktır? Saldırıya geçeceklerdir. İşte bu saldırı bin dört yüz kırk dört yılında arkadaşlar Varna Savaşı'dır. Varna Savaşı yapılacak. İkinci Mehmet tabii ki ordunun başında harekete geçti ama e, askerler böyle tedirgindir, e, isyan faaliyeti, faaliyetindedir ve hemen babasına bir mektup yazacak. Baba diyecektir. Bak adamın canını sıkma. Eğer ben hükümdarsam ordunun başına geçiniz. Eğer siz hükümdarsanız buyurun ordu sizi bekliyor şeklinde bir mektup yazacaktır. Şimdi böyle bir mektup değerli arkadaşlar var olduğu söyleniyor ama bu bir belge değildir. E, faraziyedir. Anlatabiliyor muyum? E, kanıtlanmış bir şey değil. Bunu da söylemiş olayım bir taraftan. Şimdi ikinci Mehmet'in bu ilk iktidarında tabii ki arkadaşlar küçük yaşta tahta çıktığı için devlet adamları arasında arkadaşlar ne yapacaktır? Rekabet yaşanacaktır. Birbirlerinin kuyularını kazacaktır devlet adamları. Ee, yani padişaha şirin gözükebilmek için tabiri caizse. Ayrıca değerli arkadaşlar burada şehzade, bakınız şehzade diyorum, Yeniçeriler e, ilk defa ikinci Mehmet'e karşı ayaklanacaktır. Buçuktepe denilen yerde değerli arkadaşlar. E, buçuk oranında da değerli arkadaşlar e, bunların maaşlarına e, zam yaparak e, parayı verecektir ve isyan orada bastırılacaktır. Ardından da ikinci Mehmet gelerek ordunun başına geçecek. Haçlılar üzerine değerli arkadaşlar Varna Savaşı'nda ordunun başında görev alacak ve Haçlıları yenecektir arkadaşlar. Ama ikinci Mehmet için bu bir tecrübe olmuştur. Yeniçerileri görmüştür, buradaki gevşekliklerine, nasıl hareket etmesi gerektiğini görmüştür ve tekrar bir daha tahta çıktığı zaman bu e, Yeniçerilerle ilgili durumu gözden geçirecektir arkadaşlar. Şimdi Varna Savaşı'mız da bu şekildeydi. Daha sonra bin dört yüz kırk sekiz yılında arkadaşlar ikinci Kosova Savaşı ne yapacak? Meydana gelecek. Şimdi bu ikinci Kosova Savaşı Haçlılar Osmanlı karşısında biliyorsunuz savaşta yeniliyorlar. Ve savaşta yenilince arkadaşlar Balkanlar kesin olarak Türk yurdu haline geliyor. Çünkü bu savaşta biz topları da kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde yıkıcı özelliklerinden yararlanıyoruz. Ee, ve Balkanlarda kıymetli arkadaşlar ne diyoruz? Türklerin atılamayacağı kesin olarak anlaşılıyor. O zaman şöyle bir hatırlayalım bakalım. Birinci Murat, birinci Kosova, ikinci Murat, ikinci Kosova. Unutmuyoruz. Birinci Murat dönemindeki birinci Kosova'da Balkanlardan Türklerin atılamayacağı ilk kez anlaşılmıştı. İkinci Murat dönemindeki ikinci Kosova Savaşı'nda Türklerin Balkanlardan kesin olarak atılamayacağı ne yapılmıştır? Anlaşılmıştır. O zaman unutmuyoruz. Birinci Murat, birinci Kosova, ikinci Murat, ikinci Kosova arkadaşlar.
Evet, Bizans ve diğer devletlerin Türkleri Balkanlardan atma ümidi yok oluyor. Bizans'ın yardım alma ümidi kalmayınca İstanbul'un fethi ne yapacaktır? Kolaylaşacak. Yani Balkanlarla Avrupa'nın, pardon Bizans'ın bağlantısı iyice ne yapacak? Kesilecek değerli arkadaşlar. Ve savaş sonrasında Türkler artık taarruza, Haçlılar ise savunmaya çekilecekler kıymetli arkadaşlar. Ta ki, ta ki, ta ki bin altı yüz doksan dokuz yılındaki Karlofça Antlaşması'na kadar kıymetli arkadaşlar. Ne yapacak? Geri çekilecekler. Hatta hatta şöyle diyebiliriz. Bin Viyana kuşatması vardı biliyorsunuz bin altı yüz seksen üç yılında. Bu savaştan sonra Osmanlı Devleti'ne karşı Kutsal İttifak Savaşları düzenlenecektir. Yani Haçlılar Osmanlı Devleti'ne karşı ittifak kuracak. O savaşı e, alabiliriz esasında. Karlofça Antlaşması'ndan önce meydana gelen bir savaştır değerli arkadaşlar. on altı yıl sürmüştür bu savaş ve on altı yıl süren Kutsal İttifaklı Savaş sonrasında Karlofça Antlaşması ne yapılacak? İmzalanacak değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bu savaşın sonucu taarruz ve savunma yönüyle İslam tarihindeki Hendek Savaşı'na, Kurtuluş Savaşı'nda Sakarya Savaşı'na benzetebilir değerli arkadaşlar. Çünkü Sakarya Savaşı'ndan sonra ne yapacağız? Biz taarruza başlayacağız. O taarruz savaşı hangisi? Büyük taarruz değerli arkadaşlar. Selçuklu tarihinde ise hatırlarsanız Mirye Kefalan Savaşı'na benzerdir değerli arkadaşlar. Yurt ne yapan? Tutan bir savaştı. E, Mirye Kefalon. E, şöyle benzetebiliriz esasında. Malazgirt Savaşı yurt alan, Mirye Kefalon yurt tutan Anadolu ile ilgili. E, Balkanlarda yurt alan birinci Kosova, yurt tutan, Balkanlarda yurt tutan ikinci Kosova değerli arkadaşlar. Evet, şimdi e, beyliklerle ilgili e, Anadolu'daki gelişmelere bir bakacak olursak ikinci Murat döneminde Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Germiyanoğulları Osmanlı Beyliği'ne ne yapacak? Osmanlı Beyliği'ne diyor. Osmanlı hakimiyetine ne yapacak? Girecektir kıymetli arkadaşlar. Candaroğullarından Kastamonu yöresi de ne yapılacaktır? Alınacaktır. Kastamonu kolu. Ve e, bu beyliklerin ele geçirilmesiyle şunu diyebiliriz. Anadolu siyasi birliğinin sağlanması ile ilgili çalışmalar ne yapmıştır? İkinci Murat döneminde de devam etmiştir diyebiliriz. Evet, şöyle bir ders tekrar sorularımız var. Onlara bir bakalım sizinle birlikte. Osmanlı Devleti'nde Fetret dönemi birinci Beyazıt'tan sonra yaşanmıştır. E, Fetret dönemi birinci Beyazıt'tan sonra yaşanıyor değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz Ankara Savaşı'nın kazanılması sonrası. Osmanlı Devleti Fetret devrinde Balkanlarda toprak kaybı yaşamamıştır. Evet, yaşamıyor değerli arkadaşlar. Tek bir küçük toprak Selanik toprağı. Onun dışında toprak kaybı yok. Fetret döneminden sonra Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda toprak kaybetmesini uygulanan politikalar engelleyememiştir. Engellemiştir. İskan politikası, istimalet politikası. Ankara Savaşı'ndan sonra Anadolu'da beylikler tekrar kurulmuştur. Evet değerli arkadaşlar, beylikler tekrar kuruluyor bu dönemde.
Çelebi Mehmet döneminde taht kavgaları meydana geldi. Çelebi Mehmet döneminde taht kavgaları değil, Fetret döneminde meydana gelmiştir arkadaşlar. Şeyh Bedrettin Osmanlı Devleti'nde rejime yönelik ilk ayaklanmadır. Rejime değil, yani siyasi değil, dini ve sosyal içerikli ilk ayaklanmaydı. Bunu hatırlayın, Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki Baba İler, Baba İshak ayaklanmasına benzetmiştik. Osmanlı Devleti denizlerde ilk kez Cenevizliler ile mücadele etti. Cenevizlilerle değil arkadaşlar, Venediklilerle mücadele etmişti. Çalı Bey liderliğinde, ama Osmanlı Devleti yenilmişti, hatırlayacaksınız. Şeyh Bedrettin'in e, Vakayiname adlı eseri vardır. Hayır, Vakayiname değil arkadaşlar, Varidat adlı eseri vardı. Evet, sorularımız bitmedi. Fetret döneminde taht kavgaları meydana gelmiştir. Evet, taht kavgaları Fetret döneminde meydana geliyor değerli arkadaşlar. Ee, Osmanlı Devleti'nin başına Fetret döneminden sonra birinci Beyazıt geçmiştir. Fetret döneminden sonra birinci Mehmet geçecektir arkadaşlar. birinci Beyazıt değil. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu ikinci Murat'tır. ikinci Murat'ın babası olan birinci Mehmet'tir değerli arkadaşlar. birinci Mehmet geçecek yani. Fetret döneminden sonra ilk ele geçirilen beylik Saruhanoğulları'dır. Evet, Osmanlı'ya ilk katılan beylik Saruhanoğulları'dır. Şeyh Bedrettin isyanı birinci Murat döneminde meydana gelen bir isyandır. Evet, birinci Murat döneminde değil tabii ki. birinci Mehmet döneminde meydana gelen bir isyandır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin birinci Mehmet döneminde Venedikliler ile yapmış olduğu deniz savaşını kaybetmiştir. Evet, birinci Mehmet döneminde Çalı Bey ile yapılan savaş arkadaşlar kaybedilmişti. Birinci Mehmet Şeyh Bedrettin'in isyanını bastırmıştır. Evet, bastırmıştır. Deli Orman'da yakalanıp idam edilmişti. Osmanlı Devleti ilk deniz mücadelesini Venediklilere karşı birinci Murat döneminde yapmıştır değerli arkadaşlar. birinci Murat döneminde değil, birinci Mehmet döneminde yapmıştı kıymetli arkadaşlar. Biz bugünkü işlemiş olduğumuz konuyla değerli arkadaşlar Osmanlı-Bizans ilişkilerini, Balkan fetihlerini, Türk siyasi birliğini sağlama faaliyetlerini ve Türk devletlerinin liderlik mücadelesini e, sizlere aktarmaya çalıştık. Yeni bir e, ders anlatım konu videosunda görüşmek üzere, buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.